Duyuyorsan yanıma ışınlan. Aref!
Gel buraya. İşte yakaladım. Minik Hüsamettin.
Bırak beni, bırak! Bırak diyorum sana Herobrine!
Özledin mi beni?
Aref yardım et! Aref yardım et!
Ne oluyor burada? Hüsamettin kardeşim.
Ne yapacaksın şimdi?
Herobrine bırak onu. Çabuk.
Ha? Aref.
Kardeşimi bırak.
Gel de kurtar. Ha? Neredesin? Aa!
Bırak beni!
Kardeşimi bırak dedim sana.
Şimdi sorarım sana. Haydi gel buraya. Gel buraya.
Kardeşimi bırak.
İşte geldi.
Aref dikkat et!
Hayır, ıskaladım.
Geliyorum Herobrine, bekle beni.
Bırak artık beni, canımı acıtıyorsun Herobrine, bırak!
Geliyorum kardeşim Hüsamettin, dayan. İşte geldim. Bırak dedim sana, bırakmadın. Bedelini ödeyeceksin. Aa!
Hayır.
Herobrine öldü. Gel Hüsamettin. Gidelim kardeşim.
Sen olmasaydın bunu tek başıma halledemezdim. Sağ ol Aref.
Sen benim kardeşimsin.